Saatlerdir ağlıyorum. Gözlerim şişti. Gözlerim ağrıyor. Ee, ben burada size olmuş şeyler söylüyorum. Bunu dinleyin lütfen. Kaç? dört yüz beş yüz sayfa kitap okudum bu arada. Ben şaka yapmıyorum yani. Stres sizi alır götürür. dokuz ayınızı çöp eder. Herkese selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Aybüke. Yeni videoya karşınızdayım. Bugün çok enerjik bir şekilde kamera karşısına oturdum. Bilmiyorum, bu aralar çok enerjik hissediyorum. Ve de benden uzun zamandır istediğiniz, daha doğrusu uzun zamandır değil de son zamanlarda en çok istediğiniz o videoyu çekiyorum. Öncelikle beni tanımayanlar varsa kendimi tanıtayım. Ben Aybüke, Ankara'da yaşıyorum ve Cumhuriyet Fen Lisesi'ne gidiyorum. Şu an dokuzuncu sınıfım. iki bin yirmi iki L G S'ye girdim. E şunu söyleyeyim, kanalımda L G S ile alakalı üç tane video var. iki tanesi tavsiye, bir tanesi kaynak tavsiyesi. Ve şöyle, artık L G S benim için çok geride kaldı. Bundan sonra L G S hakkında başka video çekmek istemiyorum. Çünkü anlayacağınız üzere bir yıldır çok fazla soru alıyorum ve ben de artık bir noktadan sonra bunaldım. Bu yüzden bu artık çekeceğim son video olacak. E, şu şekilde L G S bir ay kaldı, neler yapmalıyız, işte senin netleri nasıl artıyordu, şöyle böyle çok fazla soru geliyor. Ve dedim bir topluluk atmıştım. Dedim yarın video çekeceğim, bana sorularınızı sorun ve şu anda da sorular burada açık. Soruları buradan cevaplandıracağım. Bunun yanında hem kendim tavsiyeler vereceğim, benim son bir ayım nasıldı, hem de size günlüğümden böyle iki üç sayfa getirdim. Derslerle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, burada diyeceğim her şey kişiden kişiye göre değişebilir. Bunlar benim tamamen kendi deneyimlerim. Bu yüzden hani size etki etmez ya da netlerinizi arttırmaz falan, bunları tabii ki bilemem. Sadece benim denediğim ve içime yarayan şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle sorulara geçmeden kendim böyle genel olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Benim netlerim L G S son bir ay kala yükseldi. Bir sene içinde genelde dört yüz otuz civarlarında alıyordum. Bu tam böyle bir dört yüz kırk olacak gibi olduğu sırada üç yüzlere düştü. İlk başta üç yüz yetmiş beş aldım. Sonra bu üç yüz elli oldu, üç yüz seksen oldu. Hep böyle üç yüzlerde oynadım ve tabii ki L G S kısa bir süre kalmış. Ben de çok üzüldüm ve toparlayamıyordum. Ama sonrasında toparladım ve de dört yüz ellilere, dört yüz altmışlara çıkardım. Netlerimi nasıl yükselttim zaten sorular için cevaplayacağım. Ama öncelikle sorulara geçmeden şunu söyleyeyim. L G S'yi gözünüzde çok büyütmeyin. Çünkü tabii ki hani ben de yapıyordum, ben de büyütüyordum. Bu yüzden sizi anlayabiliyorum ama liseye geçtiğinizde aslında ne kadar büyüttüğünüzü fark ediyorsunuz. Evet, önemli bir sınav, evet lisenizi belirliyor ve tabii ki bu videoyu izliyorsanız iyi bir liseye gitmek istiyorsunuz. Ama hedefinize ulaşamazsanız ya da hedefinizden daha kötü bir liseye giderseniz bu asla dünyanın sonu değil. Size şunu söyleyeyim, ben e, hedefine ulaşamayan, hak ettiğinden daha düşük alan ama şu an olduğu okulda çok mutlu olan insanlar gördüm. Yani her ne kadar büyütmeyin desem de büyüteceksiniz biliyorum ama denemeler için saatlerce ağlıyordum. Özellikle son bir ay kala akşamları yapamazsam korkusundan ağlamaya başlıyordum falan. Bunlar çok gereksizmiş. Denemeleriniz düşebilir, bunlara üzülebilirsiniz, sınav yaklaşıyordur, heyecanlanabilirsiniz ama sizi kurtaran şey rahat olmak olacak. Yani bunu size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Rahatlığın önemini size şu şekilde anlatayım. L G S benim en rahat olduğum denemeydi. Yani bunu çok fazla söylüyorum zaten. Eğer ki bir süredir beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur.
Ben işte inkılap veya İngilizce çözerken şarkılar söylüyordum içimden. Böyle işte dans edeceğim falan, kafa yemiş gibi çok rahattım. Aşırı rahattım ve bu bana çok güzel bir şekilde geri döndü. <laughs> Çok güzel. Nasıl rahat olabilirsiniz en azından bunlardan da bahsedeceğim ileride. Şimdi daha fazla konuşmadan öncelikle bir sorularınıza geçeyim. Kafanızdaki birkaç soru işareti bir giderelim. Ben de sanki çok ciddi bir video çekiyormuşum gibi böyle. Karşınızda bir psikolog var sanırsınız. Evet, şimdi burada tamamen karşıma çıkan sıraya göre gideceğim. on beş yirmi soru gelmiş diyelim. Genel olarak zaten birbirleriyle aynıdır. Hemen cevaplarız. Şimdi ilk soruyu Defne sormuş. Denemelerde aldığın en yüksek puan kaçtı? E, şu şekilde bunu tam olarak hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla benim en yüksek denemem L G S'ydi. Ama sanki böyle bir dört yüz yetmiş iki almıştım gibi hatırlıyorum. Onda da çok emin değilim ama ben buna L G S diyeyim. E, benim en yüksek denemem L G S'ydi. Yani dört yüz altmış altı. Deyin ki belki dört yüz yetmiş almışımdır. O şekilde. Netler istediğim gibi değil. dört yüz elli falan geliyor genelde. dört yüz yetmiş altı istiyorum. Sayısalda sürem yetişmiyor ama genel olarak on beş matematik, on beş fen yapıyorum. L G S'de on yedi on sekizlere yani istediğim yerlere çıkar mı sence? Ve süre problemini nasıl yenerim son yirmi gün kala? Bu arada cidden ben bir ay kaldı diyorum da yirmi gün falan kalmış. Ee, ama biz onu bir aya yuvarlayalım. Şimdi ilk olarak e, bence yirmi gün içinde netlerini yirmi altı puan yükseltebilirsin. doksan puan yükseltmiş birisi olarak yirmi altı puan yükseltebileceğini düşünüyorum. Burada bir şey yapma ve de e, geçen sene çok takılmayın. Yani ben geçen seneki puanlara çok takılıyordum ama puanla hiçbir alakası yok. Tamamen yüzdeliğinize bağlı bunlar. Bu yüzden hani şu puan olsun, bu puan olsun. Hani tabii ki bir puan hedefiniz olsun atıyorum. Bir okul istiyorsundur, dört yüz ellidir. O okulun dört yüz seksene çıkacağı yok ama hani genel olarak şu puan istiyorum diye çok net bir hedef koymayın kendinize. Çünkü o değişiyor. E, sayısalda süre, yani bu tamamen size kalmış. Ben e, önce feni çözüyordum. Çünkü feni hemen böyle on beş yirmi dakikada bitiriyordum. Sonra bir kere kontrol ediyordum. Öyle matematiğe geçiyordum. Yani sürenizi nasıl ayarlayabilirsiniz bilmiyorum ama benim de zaman zaman yetişmiyordu. Bu tamamen denemenin zorluğuyla alakalı bir şey. Bence fene çok iyi odaklanın. Fene çok iyi odaklanın. Ya, ya da bilmiyorum, belki matematiğiniz daha iyidir. Ya ilk çözeceğiniz derse çok iyi odaklanın. Hızlı hızlı onu çözün. Sonra bir kere de kontrol edin. Emin değilseniz böyle bir ikinciye göz atın zorlandıklarınıza. Ondan sonra e, diğer derse geçin. Diğer dersi de yani ben dediğim gibi matematik yaptığım için böyle yapa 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 gidiyordum. E, ve de hani çözemediğim sorular oluyordu bazen ama yani normal bir şey. Bir soru varsa direkt o soruyu geçin. Çünkü belki çok küçük bir ayrıntı kaçırıyorsunuz ve o çok küçük ayrıntıyı görene kadar bir dünya soru çözebilirsiniz. Yapamadığınız anda tak o soruyu geçin. Bir de size şeyi söyleyeceğim. Ben bunu çok fazla yapıyordum ve çok fazla faydasını gördüm.
E, atıyorum denemeyi çözdünüz. Özellikle ben bunu sözelde yapıyordum bu arada. E, çözdünüz, bir kere kontrol edin. Sonra ikinciye mi geldiniz? Çok emin olduğunuz sorulara tik atın böyle sorunun köşesine. Ondan sonra o sorulara bir daha hiç bakmayın, zaman kaybetmeyin. Aşırı emin olduğum sorulara tik atıyordum. İşte emin değilsem böyle bir yuvarlak içine alıyordum. Hiç emin değilsem çarpı koyuyordum. Mesela üç dakikam kalmış, hangi sorulara bakayım, tak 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 o sorulara bakıyordum gibi. Bu yüzden dediğim gibi kalan süreye göre daha çok zorlandıklarıma bakıyordum. Bu aklınızda olsun. Ve de bize hocalarımız şey diyordu, L G S normal denemelerden daha yüksek gelecek diye. Bu tabii ki kişiden kişiye değişir ama ben de öyle oldu. Belki de sınav olduğu için bir tık daha ciddiye aldım. Ya da bilmiyorum ya, o an gerçekten L G S anında kendimi çok güzel hissediyordum. Çünkü oradan çıktıktan sonraki o bitmişlik hissi çok güzeldi. Yani gerçekten biri böyle omuzlarındaki tüm o test kitaplarını, denemeleri almış da çok rahatlamış gibi hissediyordum, hissediyorsunuz. De on beş matematik on beş fen yapıyorum. L G S'de on yedi on sekizlere çıkar mı? Dediğim gibi tamamen o anki durumunuza bağlı. L G S'ye giriyorsunuz, o anki ciddiyette odaklanıyorsunuz sınava. Ve de bu yüzden bilmiyorum, yani bence daha yüksek netler yapabilirsiniz. Bunu hocalarımız bize diyordu, ben inanmıyordum. Hani L G S yani ben heyecanlanırım, edemem, odaklanamam diyordum. Öyle bir şey olmadı. Sence dedikleri gibi L G S'de aldığımız puan okul denemelerine göre daha yüksek olur mu? Dediğim gibi bence olur yani, niye olmasın ki? Ben de olmuştu. Deneme netlerim bu ara çok düşmeye başladı. Ailem ikide bir netlerimden bahsedip beni daha da strese sokuyor. Stresli olunca hiç çalışasım gelmiyor. Matematik netlerim sene başından beri resmen aynı gibi, artmıyor bir türlü ve dikkat hatalarım çoğaldı. Ne yapabilirim? Şimdi burada size söylemek istediğim bir şey var. Çünkü bunu size söylemeyi çok fazla istiyorum. Benim L G S zamanı çok büyük bir özgüven düşüklüğüm vardı. Özgüven düşüklüğü mü demem gerekiyor? Benim L G S zamanı çok fazla özgüven eksikliğim vardı ve de bunu hiçbir zaman yenememiştim. Ama son bir ay kala bir tane matematik hocamız vardı bizim. Ve de ben ondan etütler alıyordum. Yani matematik etütleri alıyordum. Soru götürüyordum. Soru soruyordum hocama. Ve de e, o hoca, yani bilmiyorum bu videoyu şu an büyük ihtimalle izlemiyor ya da bunu büyük ihtimalle bilmiyor ama e, ben de çok fazla olumlu etkisi oldu hocamın. Mesela götürdüğüm sorulara bakıyordu. Soruları beğendiğini söylüyordu işte. Ya bak yapabilirsin, bak şöyle, bak böyle, bak bu soruları yapmışsın. Beni motive ediyordu. İşte senden sonraki denemede on sekiz net bekliyorum, şöyle bekliyorum, böyle bekliyorum. İşte sen yapabilirsin, edebilirsin, kapasiten var. Böyle şeyler diyordu bana. Ve ben de hani inanmıyordum, diyordum hocam ben yapamam, hocam çok umutlanmayın falan. Ama içten içe hani şey diyorum, ya hoca benden bunu bekliyor. Bilmiyorum, belki beklemiyor, beni motive etmek için söylüyor ama ben o cümleyi duyuyorum ve ister istemez motive oluyordum. Bu gerçekten bende bir artışa sebep oldu. Bilmiyorum, belki o hoca olmasaydı benim matematik netim daha düşük gelebilirdi. Bunu cidden söylüyorum, bende çok büyük bir etkisi oldu. Bir de bunu şey için anlatıyorum. Eğer ki özgüven eksikliğiniz varsa, kendinize güvenmiyorsanız ve bunu söyleyecek bir hoca sizin karşınıza çıkmadıysa burada ben size söylemek istiyorum. Özellikle sizin şu an e, maalesef ki, yani tabii keşke böyle bir şey olmasaydı ama e, daha az konunuz var ve bol bol eksik olduğunuz konular hakkında soru çözebilirsiniz, eksiklerinizi giderebilirsiniz.
Sınavın zorluğu nasıl olur, artar mı, azalır mı bunu bilemiyorum ama ben artmayacağını düşünüyorum. E, bildiğiniz sebeplerden ötürü bence zorluğu değişmeyecektir. E, umarım ki değiştirilmez zaten de. Ne bir danışmanım ne de bir psikoloğum. Size burada çok net tavsiyeler veremem ama gerçekten kendinize güvenmeniz gerekiyor ve de bu güveni en çok kendinize siz aşılayabilirsiniz. Ben burada sizi motive ederim, şunu bunu söylerim aynı hocam bana yaptığı gibi. Ama sizin içinizde kendinize dair bir umudunuz yoksa bu söylediklerimin yani bir çöpten hiçbir farkı olmaz, öyle söyleyeyim. Bu yüzden kendinize güvenmeniz gerekiyor. Deprem hakkında da bir yorum gelmiş. Ya bu konu hakkında ne söyleyeceğimi bilemiyorum çünkü yani her ne kadar konular çıkarılsa bile o öğrencilerin şu an nasıl bir psikoloji içinde olduğu bilinmiyor ve onlardan hala bir sınavda başarı göstermeleri bekleniyor. Bu konuda herhangi bir yenilik yapıldı mı ya da yapılacak mı bilmiyorum ama bu konu hakkında hiçbir şey söyleyemiyorum çünkü yani söyleyip söylemekten de korkuyorum açıkçası burada ama yani sizi en çok motive eden şey belki şu olabilir. Hani ileride ben iyi bir mühendis olacağım. Mesleğimi iyi bir şekilde yapacağım ve de başka çocuklar benim yaşadığımı yaşamayacak. Belki kendinizi böyle motive edebilirsiniz. Hepinize de yani tabii ki tüm öğrencilere başarılar diliyorum ama özellikle depremzede olanlara umarım ki hayallerinize ulaşırsınız. Umarım ki bir gün ben böyle bir şey yaşadım, böyle bir zorluk yaşadım, çok büyük bir zorluk yaşadım ama buna rağmen azimle çalışmaya devam ettim ve de hayalime ulaştım diyebilirsiniz. Bu süreçte yani öncelikle bu süreçte herkese başarılar diliyorum tekrardan. Bir de yedinci sınıf olan birisi L G S için çok stresli olduğunu söylemiş. Arkadaşlar ben bunu dün story olarak da attım. Ben yedide online dersteydim. Yani yedinci sınıfım online'a gelmişti. Online dersteydim de. Ve de dersi dinlemiyordum. Bazen yatıyordum, bazen uyuyordum. Hep arkadan Instagram'dan Reels izliyordum falan. Hiçbir şekilde dinlemiyordum. Hoca çat diye böyle bana ya da arkadaşlarıma soru sorarsa hepimiz sorulara bakıyorduk. Chatten böyle yazışıyoruz. Arkada Zoom'da birbirimize arkadaş eklemiştik. Orada gruplarda yazışıyoruz böyle işte cevap ne kızlar falan. Güçlerimizi birleştirerek soruyu çözüyorduk öyle. Yani hiç takmıyordum ben. L G S'nin varlığından haberim yoktu. Bu yüzden yani L G S ile alakalı yapmanız gereken tüm stresi şunu bunu sekizde yaparsınız. yedide hiç takmayın. Yani sekizde ilk defa büyük bir sınava gireceğiniz için böyle bir stres oluyorsunuz. Yani bari bunu yedide yapın, bari yediyi geçirin yani. Hiç gerek yok strese falan. L G S önemsiz bir sınav demek istemiyorum. Çünkü gerçekten iyi bir liseye giderseniz daha iyi imkanlarınız oluyor. Yani o lisenin daha fazla sosyal aktivitesi olabilir ya da size akademik alanda daha çok şey katabilir ama iyi bir liseye gitmek iyi bir üniversiteye getirecek diye bir zorunluluk yok. Ya da aynı şey kötü lise için de geçerli. O yüzden elinizden gelenin en iyisini yapın. Konuşamadım. Bir de şunu söyleyeyim, liseden korkmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Yani dersler zorlaşıyor mu? Dersler zorlaşıyor ama zaten dersler zorlaşacak. Hani ilkokulla şu an olduğunuz konumu asla karşılaştıramazsınız. Dersler zorlaşacak, uyum sağlayamayacaksınız. Bunlar gayet normal ve olacak şeyler.
E, bu yüzden liseden korkmayın. O işi dokuzda e, düşünürsünüz, öyle söyleyeyim. Birkaç şey okumak istiyorum size. İlk olarak buradaki günümden birkaç şey okuyacağım. Evet. E, açı biraz değişmiş olabilir. Çamaşır toplayıp geldim. E, şimdi devam edelim. Zaten az bir şey kaldı. Ve yazdığım şey okumak istiyorum. on sekiz Mart iki bin yirmi iki Cuma günü. Merhaba, bir ayın sonunda ben geldim. Bir ay önce yazdığımı okudum ve cidden her geçen, her geçen gün yazacaktım. Gün yazmayı unutmuşum. Her geçen her şey daha da berbatlaşıyor. Bugün deneme olduk ve ben üç yüz yetmiş beş almışım. En kötü denemem geldi. Saatlerdir ağlıyorum. Gözlerim şişti, gözlerim ağrıyor. Ama gözyaşlarım durmuyor. Netlerimde bir süredir belirgin bir düşüş var. Artık sadece bitsin istiyorum demişim. E, ve de Ege Cansal'ın Başa Sar diye bir şarkısının bana çok anlamlı geldiğini söylemişim. Çünkü e, her şeyi başa sarmış gibi hissediyordum. Hani hiçbir zaman deneme netlerim bu kadar düşmemişti ama e, en başta olduğundan bile düşük gelmişti ve ben nasıl toparlayacağımı bilmiyordum. Ve de bu yüzden böyle şeyler yazmışım. Şu an sınava kırk iki gün var. Kabus bitiyor artık. Saatlerce dizi film izlememe, kitap okumama, şarkı dinlememe, dışarı çıkmama engel olan o lanet sınav bitecek. L G S'den sonra alacağım ilk kitaplar bile hazır. Uf, daha geçen gün yetmiş diyorduk. Ne ara kırk oldu. Ani mod değişimi. Ee, sonra burada video fikirlerinden falan bahsetmişim aslında. Burada çok bir şey dememişim ama genel olarak daha fazla böyle kendimle alakalı yaşadığım sorunları yazmışım. Ve de burada yirmi sekiz Mayıs var. Sınava bir hafta kala. Sevgili defterim, bir ay sonradan tekrar merhaba. Bir aydır yazmayı unuttuğum için değil, vaktim olmadığı için yazamıyordum. Şu anda kahvaltı yapıyorum. Bu arada bugünü çok iyi hatırlıyorum. Aşırı iyi hatırlıyorum. Yani önümde e, kitapların olduğunu, hani hangi konumda defterim, hangi konumda yemeğim, masamdayım, işte okula gitmemişim falan çok iyi hatırlıyorum bugünü. E, burada denemem olacaktı herhalde. Bu arada YouTube'da dokuz bin yüz elli abone oldum. Kimseye açıkça anlatamasam da YouTube için farklı fikirlerim var ve devam etmek istiyorum. Ee, burada bir şeyler demişim. Dakikalardır kağıt ile bakışıyorum. Aslında anlatmak istediğim çok şey var ama tıkandım işte. Ee, peki bir yerden devam etmem gerek. O yüzden en dolu olduğum konudan bahsedelim. Geçenlerde sınav yaklaştığı için çok heyecanlanmıştım ve resmen ağlamıştım. Bitecek olması beni çok mutlu ediyor. Ama bir yandan istemsizce korkuyorum. Bu korkumu yenmeye çalışıyor ve sürekli kendime yapabileceğimi söylüyorum. Bilmiyorum ya, kafam çok karışık. Şu an saat sekiz on dört. Şu an sekiz on dört ve benim dokuz buçukta denemem var. Helyum denemesi olacakmışız. Bu yüzden mutluyum. Bu arada bir anda güzel yazmaya geçtim. Öyle geçesim geldi. Random koymuşum. Saçma sapan. Öyle işte bayağı boş yaptım. Daha doğrusu tıkandım, konuşamıyorum. Neyse bugünlük böyle olsun. Görüşürüz demişim. Mesela sınav için çok heyecanlı olduğumu anlatmışım. Genel olarak toparlamam gerekirse son bir ayda ne yapın? Eksiğiniz varsa soru çözün. E, nitelikli kaynaklardan soru çözün. Bunu söyleyeyim. Yani saçma sapan bir kaynaktan soru çözmenin hiçbir anlamı yok. Bunun dışında kesinlikle deneme çözün. Ee, yani burada çözün çözün diyorum da kaynak fiyatları zaten Yani niye bilmiyorum. Belki bir daha çözebilirsiniz denemeleri ya da yanlış yaptığınız sorulara mutlaka mutlaka bakın. Yani gerekirse böyle ses kitapları karıştırın. Yanlış yaptığınız soruları bir daha çözmeye falan çalışın. Bir açı değişikliği oldu. Ve de yağmur başlayacak, hava iyice karardı. En son ne dedim çok hatırlamıyorum ama şimdi özet geçmem gerekirse şunları söyleyeceğim. Ee, çok fazla deneme çözün bence. Yani deneme çözmek böyle sizin için doksan soru çözmek gibi bir şey olsun. Ve bu denemeleri kesinlikle analiz edin. Hangi derslerden ne kadar yanlışınız çıktı, niye yanlışınız çıktı? Yani dikkat hatası mı, okuma hatası mı, yani bilgi eksikliği mi, bunları belirleyin. Sonrasında işte netlerinizin artışını bence ölçün. Ve de şunu söyleyeyim size. Sınav yaklaştıkça heyecanlanabilirsiniz, stres olabilirsiniz. Stresten yenilirsiniz arkadaşlar. Bunu size söylüyorum. Stres sizi alır götürür, dokuz ayınızı çöp eder. Yani stres yapmayın. Şimdi bunu söyledim diye iyice stres olacaksınız ama yani bilmiyorum, rahat bir şekilde çalıştım. Mesela ben günde iki deneme çözüyordum. yüz seksen soru baktığınızda çok bir şey değil ama net çözüyordum, iyi çözüyordum, güzel analiz ediyordum, çok fazla verim alıyordum. Verimli çalışın, güzel çalışın. Ee, son bir ayınız kaldı. Son birkaç günde salabilirsiniz. Ben dört günde salmıştım. Özellikle son gün yani kaç dört yüz beş yüz sayfa kitap okudum bu arada. Ben şaka yapmıyorum. Yani bütün gün böyle kitap okudum. Çünkü dokuz ay boyunca neredeyse hiç kitap okumamıştım. Kendinize güvenin ve her ne kadar söylemesi kolay, yapması zor olsa da çevrenizden gelen olumsuz duyumları dinlemeyin. Ee, ben burada size olumlu şeyler söylüyorum. Bunu dinleyin lütfen. Ee, umarım ki hepinizin sınavı çok çok güzel geçer. Umarım ki hepiniz güzel sonuçlara ulaşırsınız. Ama eğer ulaşamazsanız da kendinizi üzmemeniz gerektiğini beş yüzüncü defa söylüyorum. Hayatınızda neler olacağı, nasıl şeyler olacağı hiçbir şekilde belli olmaz. Ee, umarım ki faydalı bir video olmuştur. Umarım ki verim almışsınızdır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.